Bu mesaj karanlık yıldızların arkasına saklanmış, içindeki cevheri işleyememiş dostlarım adına. Fikri önemsenmeyen dostum, sen de hoş geldin. Bugün içinizdeki o karanlık cevheri hep birlikte işleyeceğiz. Bugün son sözün söylendiği bir devrin kapandığı bir gün. Bugün korku devrinin kapandığı bir gün. Artık korku yok arkadaşlar. Bugünden itibaren cesur kararları hep birlikte alacağız ve içimizdeki o cevheri hep birlikte işleyeceğiz. Bugün artık o korkak hayatımızı, alamadığımız o korkak kararları hep birlikte alacağız. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz. Hep birlikte olursak içimizdeki gücü beraber çıkartabiliriz. O ünlü bilim adamlarının çoğu fikirleri yarısında istenmedi bile. Ünlü Edison 5000. Deneye gelene kadar insanlar artık durması gerektiğini söyledi. İnsanlar sizi sınırlamak isteyecek. İnsanlar sizden nefret edecek. İnsanlar siz bir noktaya gitmek isterken hepinizin önüne engeller çıkartacak. Ama biz bugün artık korkusuz kararlar almaya karar verdik. Hayatta ne olursa olsun, güçsüz de olsanız, güçlü de olsanız nasıl hissettiğiniz önemlidir. Güçlüsünüzdür ama güçsüz hissederseniz bu hiçbir işe yaramaz. O yüzden hayatta güçlü olmak değil, güçlü hissedebilmek önemlidir. Ve sen de güçlü hissedeceksin. Bu hayatta başarılı olmak için tek şansımız bu. Hayatta başarılı olabilmek için tek şansımız bu. Bugün artık o ezik, püsük hayatımızdan çıkma vaktinin zamanı geldi. Geçiyor da. Bugün bir devrin kapandığı gün. Bugün hep birlikte bunu aşacağız ve hep birlikte başaracağız. Bugüne kadar mucizevi eserleri yapanların hepsi fikirleriyle dalga geçilmiş insanlar. Bu yüzden fikrin önemsense de önemsenmese de hoş geldin. Bugünden itibaren yaptıklarımızla kainata meydan okuyacağız. Artık kainata meydan okuma zamanı. Artık isminizi duyurma zamanı. Bugünden itibaren o korkusuzca verdiğimiz kararlar sayesinde kainata meydan okuyacağız. Hazır olsan iyi edersin. Hiçbiriniz başarısız insanlar değilsiniz. Hepinizin içinde o işlenmemiş cevheri ben gördüm. İşlenmemiş o cevheri eğer işlerseniz, eğer onu ortaya çıkarmak için elinizden gelen mücadeleyi verirseniz olur. Bu hayatta başaramayacağım diye bir şey yok. Hepiniz başarabilirsiniz. Önemli olan o içinizdeki o cevheri işleyebilmek ve siz onu yapabilirsiniz. Sizde içinizdeki o potansiyel var. Bu kanal gerçek potansiyeline ulaşmak isteyenlerin kanalıdır. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.